Değerli katılımcılar, meslektaşlarım, ikinci Hematoloji Eğitim Araştırma Kongresi'nin açıyoruz. Kongremizi açmadan önce açılışında İstiklal Marşımızı önce dinleyeceğiz. Herkesi İstiklal Marşı'nı dinlemeye davet ediyorum. Tekrar herkese kongre katılımından dolayı teşekkür ediyorum. Bildiğiniz üzere Hematoloji Araştırma Kongresi ikinci yılını bu sene yapıyor. Kongremizin özelliğinden kısaca bahsetmek gerekirse derneğin amaçlarına uygun olarak sadece bilimsel veriden, bilimsel programlardan oluşmayan, Türkiye'de özellikle klinik araştırmaları motive etmeye yönelik çalışmalar yapan, yine özellikle fellowların ve genç hematologların eğitimi konusunda çalışmalar düzenleyen bir hüviyeti var derneğimizin. Bu sene de yine programı inceleyecek olursanız normal bilimsel program ve uydu sempozyumları dışında özellikle klinik araştırmalarla ilgili Türkiye'nin durumunu, Türkiye'de ve son bir yılda dünyada yapılan hematoloji ile ilgili klinik araştırmaları masaya yatıran bir program var. Bu programa katkı verdiğiniz için özellikle bütün konuşmacılara, başkanlara şimdiden teşekkür ediyorum. Katılımcıların çok faydalanacağını düşünüyorum. Özellikle Türkiye'nin verisini görecekler ve son çalışmaları yine aramızda tartışma imkanı bulacağız. Bilimsel verileri de hazırlarken, bilimsel programı özellikle son bir yılda özellikle yurt dışı Amerika'da gerek ASH gerek EHA kongrelerinde ve EBMD'deki programları gözeterek öne çıkan verileri baz alarak bilimsel programımızı oluşturduk. Bu anlamda özellikle bütün katılımcılara ve bilimsel konuşmaları yapacak arkadaşlara teşekkür ediyorum tekrar. Online bile olsa yine bir tartışma ortamı oluşmasını arzuluyoruz hepimiz dernek yönetimi olarak. Tabii zamanlara uyulması önemli çünkü online program olduğu için katılımcılar kendilerini ona göre ayarlayacaklar. Dolayısıyla genelde 20 dakika konuşmalar, ilk hocamızın konuşması tabii daha farklı. Bu katılım 15 dakika içinde sunumlar yapılabilirse 5 dakikada bir tartışma olabilir. Diğer katılımcılara da, bekleyen katılımcılara da olacak 5 ya da 10 dakikalık gecikmelerden dolayı şimdiden özür diliyorum. Öyle olabileceğini tahmin ediyorum çünkü. Bu noktada gene kongre sekreteri Düzgün Bey'in de birkaç şey söyleyeceğini tahmin ediyorum. Ona sözü bırakıyorum. Daha sonra da kendisi ilk oturumu Emin hocamızın yapacağı konuşmayla ilgili olarak devam edecektir. Teşekkür ediyorum.
Ben de herkese merhaba diyorum. Umarım güzel bir kongre olacağını düşünüyorum. Burada emeği geçen herkese şimdiden teşekkürlerimi iletiyorum. Tabii ki gönül isterdi ki yüz yüze hoş sohbetlerimizle de bu kongrede yaşayabilseydik ama malum süreçten dolayı böyle bir süreç yaşıyoruz. Burhan Hocam zaten derneğimizin genel perspektifini çizdi. Amaçlarımızı belirtti. Bizler ilkesel olarak bu olaya yaklaşıyoruz. Artık Türkiye verileriyle konuşmak istiyoruz. Çünkü çok değerli hocalarımız var. İlk konuşmacımız zaten Emin hocamız, dünyada tanınmış bir hocamız. Ki bunların önderliğinde bizler de güzel şeyler yapmak için buradayız. Ben ilk konuşmacı olarak Emin Kansu hocamızdan bahsetmek istiyorum. Emin Kansu hocam yıllarca benim hocalığımı yaptı, halen abiliğimizi ve hocalığımızı devam ettiren bir büyüğümüz, <laughs> abimiz diyelim. Bizi kırmadığı için de çok teşekkür ederim kendisine. İlk konuşmacı olarak da onu takdim etmek, hele hele bir öğrencisi olarak benim için bir onurdur. Hoş geldiniz Emin Hocam.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hoş bulduk.
Evet, ilk oturumu konuşması için mikrofonu Emin Hocam'a devrediyorum. Şimdiden çok teşekkür ederim.